Burada hemen İslamiyet'le bir bağ kurayım müsaadeniz olursa.
Kuralım hocam. Yani şöyle, İslamiyet'le birlikte dünyanın birçok anlamda güzelleştiğini görüyoruz. Bireysel ilişkilerimizden toplumsal ilişkilerimize kadar olumlu katkılar sunuyor. İslam'ın gelmesiyle birlikte adeta hayat güzelleşiyor. Peki çocuğa bakışımız açısından nasıl bir değişiklik oluyor? Yani öyle bir dünyanın içinde kız çocuklarının öldürüldüğü, çocuklara çok da değer verilmediği bir çağda İslam gelince nasıl bir güzellik oluyor, nasıl bir değişiklik oluyor?
Hemen oraya geleyim. Bir önceki hususu bir yere bağlayayım müsaadenizle.
Buyurun lütfen.
Şimdi bu kurban etme olayı deyince belki akıllara şu gelmiş olabilir. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail kıssası gelmiş olabilir.
İbrahim ve İsmail.
Yani hocam böyle bir şey diyorsunuz ama İslamiyet'te, Kur'an-ı Kerim'de böyle bir olaydan da bahsediliyor denecektir.
Evet.
Bu olayı şöyle ben anlıyorum ki öyle anlaşılmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Biraz önce ifade ettim. Akdeniz Havzası'nda yani çocuk kurban etmek diye bir alışkanlık var, bir pratik var, bir dini ritüel var.
Hı hı.
Şari yani hüküm koyucu, yani Yüce Allah bazen bir eylemin yanlışlığını o eylemi hani yaptırarak ama yani emrederek ama yaptırmadan, yani ondan vazgeçirerek ortaya koyar. Aslında Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail olayı yani çocuğun kurban edilme pratiğinin, o dönemki kurban edilme pratiğinin ne kadar yanlış olduğunu göstermeye dönük bence bir örnek.
Evet.
Çünkü orada hepimiz çok iyi biliyoruz ki Hazreti İbrahim çocuğunu kurban etmeye karar veriyor, işte gidiyorlar falan vesaire. Daha sonra bir koç geliyor ve koç kurban ediliyor. Yani bu şu mesajı veriyor bence. Çocuk kurban edilecek bir varlık değil, çocuk uğruna kurban kesilecek bir varlık mesajı çıkar ki zaten bunun biz pratiğini de görüyoruz.
Hı. Evet.
Akika dediğimiz bir kurban var İslam geleneğinde. Çocuk dünyaya geldiğinde işte 7. günü deniyor genelde. Çocuğun kurban doğumuna bir şükran mahiyetinde bir kurban kesiliyor. Buna akika kurbanı deniyor. Yani ne kadar benzeştiğini belki görebiliriz. Hazreti İsmail ki Hazreti İbrahim çok yaşlıyken dünyaya gelen bir çocuk ve bu yönüyle de çok aslında ibretlik bir tarafı var. Yani çok kıymetli o yüzden. O çok kıymetli olduğu şeyi Allah'ın bir talebi üzerine hani kurban etmeye niyetleniyor. Ama orada asıl verilmek istenilen mesaj çocuğun kurban edilmemesi gerektiği, çok değerli olduğu, emanet olduğu belki.
Evet.
Onun yerine ona şükür mahiyetinde bir kurbanın kesilmesinin çok daha doğru olacağı şeklinde.
Bu da burada da nimet oldu.
Evet, bir nimet ve bir emanet olduğu mesajı da aslında oradan yani alt metin olarak oradan çıkarmak gerekiyor.
Nimet ve emanet. Evet.
Ben biraz Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail kıssasını böyle yorumlamak gerektiğini düşünüyorum.
Çok güzel. Evet hocam.
Şimdi çocuklara, evet.
Peki İslamiyet'le birlikte neler oldu?
Şimdi bir defa şöyle başlayabiliriz. Hazreti Peygamber tabii ki hani girdiği yeri, dokunduğu yeri güzelleştirmiş.
Yani çocuğa baktığımızda çocukla ilişkili olarak aynı şeyi söyleyebiliriz, gençlerle ilişkili aynı şeyi söyleyebiliriz, kadınla ilişkili aynı şeyi söyleyebiliriz, toplumun geneliyle ilişkili aynı şeyi söyleyebiliriz. Şuradan başlamakta fayda var. Hazreti Peygamber çocukla ilişkili olarak hepimizin çok iyi bildiği bir hadis-i şerif var. Orada diyor ki her çocuk İslam fıtratı üzere doğar.
Üzere doğar.
Yani fıtrat üzere doğar. Fıtrat dediğimiz kavram tabii farklı farklı yine anlamlandırılabilir. Yani insandaki temayülleri ifade ettiği söylenir. Ben biraz fıtratı insan olmanın eşiği diye anlıyorum. Ama aynı zamanda fıtrat dediğimiz şey bir temizliği ve saflığı temsil eder. Dolayısıyla yani çocuklar saf olarak dünyaya gelirler. Yani temiz olarak dünyaya gelirler. Belki bu yönüyle bizim onlara öykünmemiz de gerekir. Biz o yüzden çocuklar için melek gibi ifadesini kullanırız. Yani melek gibi saf, melek gibi günahsız anlamında. Dolayısıyla Hazreti Peygamber çocuğa bakışta aslında bir paradigma değişikliği sunuyor. Yani çocuk öyle sahip olduğumuz, ulu orta istediğimiz gibi kullanacağımız bir şey değil. Aslında o saf tabiatıyla Allah'ın emaneti olarak bize verilmiş bir varlık mesajı karşımıza geliyor. Hazreti Peygamber'in ilk mücadele ettiği şey aslında biraz önce konuştuğumuz çocuk katli meselesi.
Evet.
Yani çocukların öldürülmesini, kız çocukların toprağa gömülmesini kesin bir dille yasaklıyor ki bu Kur'an-ı Kerim'de de açıkça ifade edilen bir hükümdür. Yani çocuğun ontolojik garantisi diyelim, yani varoluş garantisini aslında yaşam hakkını vurgulayarak aslında başlıyor. Hazreti Peygamber'in kendi çocuklarıyla ilişkilerine bakıldığında, torunlarıyla ilişkilerine bakıldığında şu rahatlıkla görülebilir. Hazreti Peygamber çocuğun gerçekliğini kabul ediyor. Yani biraz önce Philip Aries'ten bahsederken demiştik ki çocukluk 16. yüzyılda Batı'da icat edilmiş bir kavramdır. Yani ayrı bir kategori değildir diye bir iddiası var.
Diyordu. Hı hı.
Hazreti Peygamber'in yaşantısına baktığımızda, söylemlerine baktığımızda, eylemlerine baktığımızda çocuklar hep ayrı ve müstesna bir yerde duruyor. Yani yetişkinlerden farklı pozisyonları var, yetişkinlerden farklı rolleri var. Yetişkinlere yaptığı muameleyle çocuklara yaptığı muamele birbirinden farklılaşıyor. Çocuğun mesela şöyle söyleyelim, bir örnek olsun. Namaz kılarken mesela bir çocuk ağlamasını duyduğunda Hazreti Peygamber namazını kısaltıyor. Yani biraz böyle yanlış anlaşılmasından korkarım ama mizahla karışık bir ifade kullanayım. Bazen biz dini çok ciddiye alıyoruz. Yani burada ciddiye almaktan kastım, hani böyle hayatın akışında doğal olan şeyleri de hani yok saymak gibi bir hayattan soy.
Hayattan soyutluyoruz aslında. Hayatın gerçekliğinden soyutlayabiliyoruz, evet.
Yani çocukla mesela namaz belki bize zor yan yana gelebilir. Yani biz çocuk sesi duyulacaksınız, namazınızı kısaltacaksınız mesela. Yani namaz önemli bir ibadet, temel bir ibadet ve onu yaparken artık çocuk sesini de duymazdan gelmek gerekir gibi sanki bir anlayış karşımıza geliyor. Ya da işte çocuk orada bir diyelim ki düşecek kalkacak bir sorun var. Ha, namazı bozsam bozmasam mı diye belki bir tereddüt yaşıyoruz. Aslında orada çocuğun varlığı ve başına gelebilecek bir olayda onu korumak çok daha kıymetli bir şey.
Daha başka bir örnek vereyim. Hazreti Peygamber, hani kız çocuklarıyla erkek çocukları arasında bir ayrım yapılmasına da çok güçlü bir itirazı var. Mesela kız torunu var Hazreti Peygamber'in Ümame isminde. Bugün zannediyorum bir camide biz böyle bir manzarayla karşılaşsak, yani o imam için ne yaparız bilmiyorum. Hazreti Peygamber torunu Ümame'yi namaz kılarken kucağına alıyor.
Hı hı.
Rüküye giderken yanına koyuyor, secdesini yapıyor. Sonra tekrar kucağına alıyor, yeniden kıyamda namaza devam ediyor. Yani çocukla namazı yan yana getirebiliyor Hazreti Peygamber. Yani çocuğun kendi gerçekliği var çünkü o sizin namaz kıldığınızı anlayamayabilir. Onun isteği şudur, yani sizinle temas kurmak, var olduğunu hissettirmek. Hazreti Peygamber o çocuğa sen varsın ve ben de senin varlığının farkındayım mesajı veriyor. Bunu ne yaparken yapıyor? Bu namaz kılarken yapıyor. Yani çok temel bir ibadeti yerine getirirken yapıyor. Yine başka bir örnek verelim. Yani cuma namazında hutbe okurken hepimizin çok iyi bildiği bir olay vardır. Hazreti Peygamber'in torunu mescide girer. Hazreti Peygamber, hani herkes Hazreti Peygamber'i dinliyordur. Hutbeden iner, minberden iner. Torununu kucağına alır. Onunla birlikte minbere çıkar. Hutbeyi onunla birlikte irad eder. Yani bu işte o çocuğun ihtiyacını dikkate almak demek bence. Yani çocuk dedesiyle aslında iletişim kurmak istiyor. Oraya girildiğini fark edilmesini istiyor ve dedesi onu fark ediyor. Ve minberden inip çok temel bir ibadet cuma namazında minberden iniyor ve onunla birlikte hutbeye çıkıp hutbeyi tekrar irad ediyor. Yani Hazreti Peygamber çocukları kendi gerçekliği içerisinde kabul etmiş. Bir hadis-i şerifte şöyle ifade ediliyor. Çocuklarınızla çocuklaşın. Yani bu hakikaten çok kıymetli bir ifade. Yani onlarla çocuklaşın ne demek? Yani onların dünyasına girin demek. Onlarla aynı dili konuşun demek. Siz başta hani çocuklarla iletişimden bahsetmiştiniz. Yani bir frekans aslında. Hani çocukların kendine ait bir frekansı var. Biz büyüdüğümüz zaman o frekansı değiştiriyoruz. Değiştirdiğimiz zaman da bir türlü iletişim kuramıyoruz. Aslında o frekansı tekrar belki yani kurmak gerekiyor.
Aslında biz de o dönemlerden geçtik. Onu sadece hatırlamamız gerekiyor belki de. Yetişkin gözlüğüyle baktığımız için zaten onların gerçekliğini idrak edemiyoruz çoğu zaman. Peygamber Efendimiz onlara çocuk gibi bakıyordu aslında, değil mi? Örneklerden anladığım o.
Tabii ki yani çocuklarla şakalaşıyor mesela. Enes bin Malik var. Ona diyor ki iki kulaklı diyor. Hey iki kulaklı. Yani bir hakaret yok, bir şey yok. Yani ona şakalaşmak istiyor ve ona bu şekilde takılıyor. Mescitte gene biz bazen, yani gene hepimizin tecrübe ettiği şeylerdir. Bazen yani ters tepkilerle karşılaşırız. Çocuklar ses yaptığında, yaramazlık yaptığında, işte oyun oynadığında, ne bileyim cemaatten birisi çıkar der ki ya burası oyun yeri midir der mesela. Ve çocuklara bazen hani bağırır, bazen çağırır, bazen belki mescitten dışarıya gönderir. Hazreti Peygamber zamanında da böyle bir olay anlatılır.
Mescitte namaz kılarken çocuklar içeriye giriyorlar, ses yapıyorlar, içeridekiler dışarıya kovalıyorlar. Çocuklar yeniden geliyorlar, ses yapıyorlar falan. Hazreti Peygamber çıkıyor. Çocuklar mescidin önünde böyle bir su birikintisiyle oyun oynuyorlarmış o sırada. İçeriye sesleri geliyor. Tabii ki bugünkü gibi yani korunaklı bir binadan bahsetmiyoruz. Yani o günkü şartlarda oluşturulmuş kerpiç yapılar. Hazreti Peygamber çıkıyor, onlarla birlikte su serperek oyun oynuyor. Yani şimdi hani içeriden çıkanlar, onların tepkileri, çocukların koşması, kaçması, geri gelmesi. Sonra Hazreti Peygamber geldiğinde onlarla birlikte oyuna girmesi. Ya çok ilginç değil mi? Yani yine daha birçok örnek var. Hazreti Peygamber'in yolunu gözleyen çocuklardan bahsedilir. Yani Hazreti Peygamber şehir dışına gittiğinde, bir sefere gittiğinde, yani ne zaman gelecek Hazreti Peygamber diye böyle şehrin dışında Hazreti Peygamber'i bekleyen, onun devesinin arkasına, yani terki diyorlar ona, o terkiye binmek için mücadele veren, ben bineceğim, sen bineceğim falan, yani bu muhabbetin döndüğü bir ortamdan bahsediliyor.
Evet.
Ya bu da çok kıymetli. Yani
Ama çocukların bu kadar heveslenmesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaklaşımıyla alakalı. Eğer onları çekindirecek, korkutacak bir yaklaşım olsaydı çocuklar bu kadar istekli olmayabilirdi, çekinebilirlerdi.
tabii ki.